Hello, what's up everyone? Not Teach kanalına hoş geldiniz ve Şerif'in maceralarına devam ediyoruz. Bize daha önceki bölümünde bizim sevgili arkadaşımız, yani masa başındaki dede söyledi ki gidin güneye, güneye gidin ve herkesi öldürün. Bu arada geçen gün ben şu kuleyi vurmaya çalıştım ama kim var? Kim var kulede? Çıksın dışarı. Oraya bir bakalım aslında. Oradaki sevgili tarikatçı arkadaşlarımızı bir keselim. Kim astı şunları? Niye ipleri asıyorsunuz ya? Kullanılır onlar. Taşa astınız. Ziyan ediyorsunuz ipleri ya. Hoy! Sen kimsin? Aa, sen bizim adamsın. Selam.
Hello, miss.
Hi, ne haber? Ben gidiyorum. Adam öldürmeye gidiyorum. Şimdi oturalım. Ve bakalım. Ne? Sen bizimsin ya. Sen bizim adamsın ya. E kimse yok mu lan? E sen direkt oraya mı gidiyorsun? İyi hadi ben seni takip edeyim. Çocuğum öldürmesinler seni orada. Oy oy. Oy oy ne oluyor? Tamam içeriye girdi. Girdi dolanıyor. E ben ne yapayım? Bir şey yapıyor. E tamam burası şeylerin değil mi? Ya ben hiç şeyleri, tarikatçıları görmüyorum ya. Anam. Tamam. E sen burada çalışıyorsun. Shrine mı var bir yerde? Nerede o?
Harita açalım. Aha! Hadi bir şirine patlayalım. Neredesin? Haritada da görünmüyorsun ya. Dur seni şöyle harita. Şunu seç. Tamam, şunu seç. Aa, burada bir şeyler yazıyor bakalım. Aa, ben bir şeyler toplayabilirim burada. Aa, ben ne attım? Aa, aynı şeyleri atıyorsun ya. Sen de nasıl bir şeysin ya? Gereksiz şeyleri topluyorsun ya. Başka ne? Aa, telefon var.
Hey, Henry. I'm at the edge of the wood near where you spotted the fire sign.
Tamam.
I don't know what that showboater was doing buzzing the treetops, but the sky is now clear of air traffic. That smoke plume is pretty thick, but I need a closer look. What I can't figure out is what all these Peggies are doing out here. There's a whole bunch of them in the woods, calling out like they're looking for someone. I don't know if they're involved, but they seem pretty crusty and... Holy hell! A pickup just drove by like nobody's business, and the Peggies in the back were all carrying rifles and shotguns. I'm gonna... Holy shit!
Ne? Aa! Kadını kestiler. Ne oluyor be? Aha! İşte oradasın. Aa, koşa koşa gidiyoruz. Biz düşersek ölür müyüz? Neyse deneyimeyim şimdi. Şuradan. Yavaş yavaş. Evet. Tamam. Aha, bir tane daha var. 3 kişiler. Tamam, buradan vurabilir miyim? Buradan vuramam. Hadi bir daha stealth yapalım. Mission Impossible. Yok be. Şimdi dash var. Tamam. Şuradan gidelim bak. 3 kişiler sadece. İyi, pek fazla bir şey yok. Hemen ordu pek kimse demek ki onların tapınaklara gitmiyormuş. O şuradaki şeylere bak. Şuradaki çimlerin içine saklanalım. <laughs> Şimdi arkadaşlar sizin sonunuz geldi.
O şerefsiz nereye kaçtı? Orada bak o. Yürü git gerizekalı. Sen pederini öldüreceğim ben, öldüreceğim. Haberin yok senin. Salak. Tabi tabi. Ah. Lan! Vuramadım ben. Baba gerizekalıya bak ya. Tam bir... Ya dursana abi. Dur, dur ben seni vurayım. Dur. Ya. Ha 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 ha. Ne oldu? Sen kime atar yapıyordun salak? Gerizekalı salak salak koşturuyordun. Senin yüzünden bütün oklarım, şuralarda oklarım olması lazım. Tamam, biri burada. Sende ok var mı? Sende bir şey yok. Oo, medkit'i bulduk, güzel. Evet. Demek ki şu şey güzelmiş. Bu ne ya? Arkadaş bu ne ya? Ay sen nasıl bir şeysin ya? Al benim şeyimi ya. Ben ne yapacağım şeye? Rifle'a. Oo, güzel şeyler çıktı. Dur şurada benim. Dur. Şey seçelim bakalım şurada. Yok, bombaya değil. Nasıl seçiyordum ben? Ha tamam. Şimdi dinamit.
Galiba bu en salakça yaptığım şey. Pardon.
Shit. Kid, I just saw the cult grab a guy down by the docks. You help him out, and maybe he'd be willing to pick up a gun and return the favor.
Oh. Tamam. Şuraya mı gidiyoruz? İyi hadi bakalım. Güzel. Ama kendimizi patlattığımız hiç iyi olmadı yani. Ben salağım ya. Oo ne kadar güzel. Bakın. Allah'ın yarattığı işi ne kadar güzel. Adamı kurtaracağız, tamam. Şimdi şöyle şöyle gidelim.
We're gonna save these sinners whether they want it or not.
Hiçbir şey görünmüyor.
I think these ones are gonna walk base test. I wonder if this one will end up in danger.
Pegiler nerede? Pegiler.
I'm not so sure these ones can be saved. We're gonna save these sinners whether they want it or not.
<gasps>
You don't want to test me!
Aa kaç. Öl. <laughs> Kadın.
You toyed with me long enough!
Arkadaş var ya az önce şeyde çıkamadım ya, şaka gibi. O kadın da ne nasıl arkamızdan çıktı. Demek ki böyle bir şey de olabiliyormuş. Var ya hiç haberim yoktu ya. Neredesin sen ya? Nerede düştün sen ya?
Won't let the Peggies break me. I won't.
Bir saniye. Biri mi var?
Can't believe I got caught.
Ha. Aa, sen konuşuyorsun. Allah Allah. Beni niye öyle korkutuyorsun? Manyak mısın sen ya?
I won't let the Peggies break me. Please help me. Thank you, Deputy.
Selam. Ben seni şey aldım. İyi al al. Güzel şeyler mi? Bunlar alınır mı? Alınmaz ya. Ya ben çok güzel şeye alıştım ya. Şu yaya alıştım. Adam orada mı? Adam suya düştü. Adam suda. Selam. Çok iyi. E tamam. Yok be. Devamlı ben şu yayımı atıyorum ya.
You made the right call.
Sağ ol.
Hey, Deputy. Now that you're partnered up, the two of you should head to the Forest Research Station.
Ha. Okey.
Cult's been crawling all over that place, using it as a depot for their goddamn bliss. Clear them all out. Send a message. We're not fucking around anymore.
İyi, peki.
Focus. Can't easy for even a second.
Sen nasıl diyorsun? Tamam. Hadi gidelim. Ne bu? Çiçek mi? Biz çiçek mi toplayabiliyoruz? Çok eğlenceliymiş iyi. 10 numara ya. Hadi şunu da yıkalım da.
Move it. Get my back.
Dur be! Dur! Dur! Eğilmedim. Dur dur. Dur. Bakalım kaç kişiler. Ha tamam. Ha. Şimdi. Bize katılan adamlar. Şimdi G tamam. Ha iyi tamam güzel. Adam sen stealth'te kal o zaman. Yani şimdi biz G harfiyle adamı şey yapıyoruz. Allah. Allah cezanızı vermesin. Hadi bakalım. Tamam. Burada. Bir. Orada bir tane daha adam var. İşte. İki adam mı var sadece? Ha, biri daha var. Şimdi kaç kişi var? Dur şimdi. Bir. İki. İki. Yok tamam. Dur. Şimdi göremiyorum. Allah. Saklan. Herkes saklansın.
Aa, tamam burada. Seni bir görelim. Heh, tamam.
Not good.
Oha! Sen...
Thought I was food for the worms there.
Good job clearing out the research station.
Ben birini öldürdüm ya Ryan.
Peggy's won't be back after the ass whooping you just laid on 'em. While you're there, check around and see if any folks are left alive.
Ryan abi. Sen ne yaptın ya? Ryan abi sen ne yaptın öyle? Helal olsun ya Ryan abi ya. Okum yok tamam.
Me.
Hadi <laughs> oklarımı top.
Stop them.
Buralarda ben şey yaptım. Buralara bir yerlere vurdum. Selam. Aa, bak şurada da bir şey var.
First my family and now me.
Ya şimdi ok şeyi güzel. Ne oldu?
I know how this is gonna end.
Ne oluyor ya?
First my family and now me.
Tamam.
I wish there was a way to end this peacefully.
If I die, I'm going out with dignity.
Bu güzel mi ya? Alınır mı? Ne bu? Tamam ya şeyler işte. Aa tamam buldum ben arabamı. Kaç tane var? E ben şey sayısını göremiyorum. Ha, oha!
Not this again.
Me.
Onlar insanlara uyuşturucuyla şey yapıyorlar.
I'm tired of hearing that girl laugh.
Pislikler. Aa bu bak böyle bir şey ben hiç. O çok güzel.
I know how this.
I sure do miss hunting here.
Ben bu yüzden onlar böyle şu şey adama o kadar çok şey yapıyorlar ya. Tapınıyorlar.
First my family and now me.
Adam onları uyuşturdu.
Do
Seriously, thank you.
Selam. Ne haber? Biz seni kurtardık.
The cult's been creeping around the island for weeks. Looks like they're trying to set up a base of operations at the old ranger station.
Tamam. Oh.
Got this here weapon off a dead Peggy.
Paralar. Paracıklar gelsin. Ne bu? Bir şeyler aldım. Sen veteriner misin canım? Ben seni çok sevdim. Ben veterinerleri çok seviyorum. Tamam. Şey başlamış. The father is commanded to raise this. Evet, yani kurulmanın emrini. Emri. Kuruluyorlar yani. Kurulmaya çalışıyorlar. Adam sende başka bir şey var mı? Merhaba. Oh ne kadar ışıklı oldu. Yine. Hadi bakalım. Ya acaba şey mi alsam? Bir inventory'e bakalım mı? Nasıl bakıyoruz? Şimdi bir sürü ammo var. Special ammo. Peki normal şey bizim yapabildiğimiz şeyler. 3 tane okumuz var. Tamam. Bu ok. Yo. Bu şey. Bunlar ne? Şimdi benim hiçbir şeyim yok mu yani? Haritam var. Şunlar yok mu bende?
I knew I should have taken that job over in Boston.
32 tane. Tamam. 12 tane arrow var. İyi tamam o zaman. Ya şey alsam. Bakalım kaç tane mermi olur. Dur. Mesela 120. Ya 12 tane şeyim. 120 tane mermi. Sesli mi sessiz mi? Var ya şu şeyleri ben her zaman alabilirim ya. Şu yayı belki her zaman alamayacağım. Şimdi arkadaşlar biz adamımızı kurtardık. Bir şeyleri de bulduk. Şu toksik şeyleri de bulduk.
Most of us only got the firepower we grew up with.
Bak dünyamız ışınlamaya başladı.
You get a lot of the good stuff from Rick and Peggy.
Işıklandı. Sanırım bu bölüm için yeterlidir. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı unutmayın kanalımızı beğendiyseniz eğer. Videoyu beğendiyseniz beğeniye tıklayın ve yorum bırakmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. İnşallah siz de beni çok seversiniz. Herkese bay bay. Pow.